Geri başlatıyorum. Tabancamız da var artık. Buraya da girdim. Bir aşağı kata inmem lazım. Ofis var orada bir tek. Girmediğim bir yer kalmadı. Atladım mı acaba? Repair the, find the fuse. Fuse'u bulmam lazım. Nerede fuse? Buradan bir kat daha aşağı inmeyi deneyeyim. Kesin silah verdi ya, yaratık gönderecek ha. Kapı nerede amına koyayım? Aa, fuse'u buldum. Lan nereden ineceğim? Ha, onu alınca kapanıyor, okey. Bir alt kata iniyorum o zaman. İnemiyorum o zaman. Ha, buna bir takayım bunu. Ne oldu? Buna taktım, ne oldu? Ne değişti hayatımda? Hiçbir şey. Işık geldi sadece. Ne gerek? Hepsini öldürdük herhalde. Hayır yani bir şey mi yapacak diye anlamadım.
He's waiting.
Kerim belanı ya. Buna koydum orospusu. Gerilim müziğini de ver zaten. En çok ihtiyacım olan şey o zaten. Oyunun kolaylaşması değil, gerilim müziği. Ya ben kıza demedim, ben kıza demedim. Ya ne yapıyorsun sen ya? Gerek var mıydı bilmiyorum ama denedim yani. Uf. Senin avradını. Zemzem. Ver ver, daha çok ver. Daha çok gerilim ver. En ihtiyacım olan şey o zaten. Başka. Amına korum. Sikerim ha. Verme gerilim artık ya. Gel gel. Bu kadar loot veriyorsa kesin hır çıkacak. Verme şu müziği. Verme şu müziği.
Senin kusma kusma. Öldü. Ben onu unuttum ya. Saatim yok ki, canım niye acaba? Kulağım tıkan gerekmiyor. Gereksiz çok müzik verdi ya oyun. Gereksiz çok müzik veriyor şu an. <laughs> Ya ananı sikeceğim, antik oyun ne? Sikerim ha. Kafayı yiyor çar. Çar kafayı yiyor şu an. Geldim lan geldim. Ne var söyle.
I need you to do something.
Gel.
Ethan.
Geldim lan geldim.
Ethan? Ethan? Hey, shh, shh. I know, I know, I know. I'm not gonna hurt you. Hell, I never would have if I could have helped it.
What do you mean?
Sana yardım etme imkanı hiç olmadı.
I'm no killer, son.
Ben katil değilim.
Neither is Marguerite, nor my boy Lucas,
Margaret de değil. Lucas da değil.
or even Zoe here.
Zoe bile burada.
That girl, Evelyn, she did this.
Evelyn. Evelyn denen kız yaptı bize.
What the hell is she? No, what did she do to you?
O ne ki? Sana ne yaptı?
She infected us with her gift.
Bizi hediyesiyle enfekte etti.
That's what she calls it.
Buna o böyle diyor.
I found her near a busted out tank in the bayou.
Sahilde herhalde bir tankın yanında bulduğunu anlatıyor. Bayou.
Everything changed after that.
Ondan sonra her şey değişti diyor.
So she infects you and then she takes control?
Seni enfekte etti ve senin kontrolünü aldı mı?
No,
Hayır, tam anlamıyla değil.
not exactly, son. She just She forces her way into your mind, your soul.
Senin zihnini, ruhunu bir şeye zorluyor. Kendi yöntemiyle. Neye?
You can't fight back.
Geri yani savaşamıyorsun.
You are connected to her, and you can't resist the urge to.
Ona bağlısın ve
Oh, you're a different person after that.
yani mücadele edemiyorsun.
Just like Mia.
Bundan sonra çok değişik bir insan olacaksın.
So Mia sent me that message because of Evelyn.
Evelyn'den dolayı o mesela bana mesaj gönderdi.
Listen, the girl just wants a family of her own.
Kız sadece kendi bir ailesi olsun, kendisine ait bir ailesi olsun istiyor.
She's the key.
O bir anahtar, anladın mı?
All right? You find her, you stop her.
Onu bul ve durdur.
Ethan,
Ethan, ailemi lütfen serbest bırak.
free my family.
Bak bu sahneyi bilmiyordum ben.
Please.
Yani hatırlıyor gibiyim ama bu kadar acıklı olduğunu bilmiyordum. O kadar da sövdük adamcağıza, yazık oldu ya. Ayıp ettik.
Evelyn, stay away from him.
Drop mu yiyorum şu an ben? Drop yiyorum.
Why?
Evelyn ondan uzak dur.
He doesn't love you.
Seni sevmiyor.
I can make him love you.
Don't hurt him.
Seni sevmesini sağlayabilirim. Onu incitme.
Silly, I told you I'm not gonna hurt him.
Sana söyledim, onu incitmeyeceğim.
Don't you dare.
For what? <laughs> You're not my mommy.
Benim annem değilsin, hatırladın mı?
Remember?
Hatırladın mı? Oo, kız posta koydu.
Oh, Mia. Mia, how?
There's no time.
Bunun için zaman yok.
You have to get out of here and find her. Here, take this.
Buradan gidip onu bulman lazım.
What?
Al bunu.
Wait, wait, what are you doing? What are you doing?
Saving your life. You need to go.
Gitmen lazım.
I won't be able to resist for much longer.
Daha fazla direnebileceğimi zannetmiyorum.
No.
Now go kill that little bitch.
No.
Git ve o küçük orospuyu öldür.
No. Mia! No!
Haydi. Aynen kanka, onun farkındayım zaten. Çocuk mutlu bir aile istediğinin. Silahları vereydin. La gari silahları niye vermedin ya?
Okay, you little bitch. Where the fuck are you?
Ha, küçük sürtük neredesin lan? Aa bu ne? Hepsi senin suçun. Ne alakası var be? Atlıyorum ha. Ethan Reis'e geri döndük. Kolu bacağı eksik Ethan Reis'e.
Oğlum balıklar balıklar dönmüş ya. Helikopter mi? Allah razı olsun. İşte çocuk yanlış eğitilmiş burada. Çocuğa diyecekler ki bak senin böyle böyle güçlerin var. Bunları iyiye kullan, kötüye kullanma. Diyecek. Nerede o günler? Millet çocuk eğitmeyi bilmiyor, bilmiyor. Aha. Ardev açık sonunda bizi bu helikopterden izliyorlar mı? Alo.
Alpha 1, this is Bravo 1. Do you read?
Yes.
This is Alpha 1. Report. Did you find anything?
A thorough search of the Baker property revealed zero survivors.
Evet.
Repeat, zero survivors. We did find evidence of a skirmish.
Evelyn?
Negative. However, we did find several encrypted messages from the Baker's son, Lucas, to an unknown third party. You can probably guess who that was.
That's just great. We've had reports he's in the abandoned mine south of the property. I'm gonna go have a look.
Roger that. We'll meet you at those coordinates.
If you encounter Evelyn, orders are shoot to kill. Repeat, shoot to kill.
Evelyn'i vurdum. Vur öldür diyor ya. Özetle. Damn. Evet. Aa, Mia'nın silahları şeylerini de aldık. Güzel. Bunu ver. Bunu buraya koy. Şunu ver. Ver bunu. Ver bunu. Small standard power and card workers. Geç bunu. Baba. Baba yadigarı. Bana standart değil, bana güçlü olanı lazım.
Dur bir saniye, önce şunu yapayım da ne bu? Loading speed'i arttırıyor. Loading speed'i arttıralım ya. Canımızı arttırdık iki kere. Reload speed lazım ya. Elimize bak ne hale gelmiş. Al. Bir coin de buna verdim. Şunu bir daha alabiliyor muyduk? Yoksa yanımıza ne alırsak o muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Dur bir dakika. Oğlum bu maviyle hala bir şey craftlayamıyorum. Bu mavinin amacı ne? Belki maviyle hala bir şey craftlayamıyorum. Ha, bu saatten sonra yanıma ne alırsam o. Okey. Bir sürü mavi var. Mavileri kullanamıyorum bile. Şundan bir tane, şundan iki tane alayım. Herb alayım. Shotgun alayım. Handgun ammo alayım. Handgun ammo alayım. Ah, bunlar varmış. Dur bunlarla bir şeyler craftlayayım. Tamam kanka, grenade launcher için de kullanamıyorum ki gene. Bak. Bu grenade launcher için de kırmızıyı istiyor. Diğerini istemiyor ki. Sorun o zaten. Solid fuel'den var mı hiç? Bir tane varmış. Yapmaya değer mi? Yok. Onun yerine gunpowder yaparım. Doğrudur Keji. Sikerler ya, bundan yapacağım. Şunu bir ver. Bunu al. Bunu al. Yap bundan. Medkitimiz olsun bol bol.
Bayağı mermi aldık. Şöyle olsun. Silah alayım mı başka yanıma ya? Çok fazla medkitim var ya. Canım ne durumda? İyi mi? Ya bunu kullan ya. Ha. Bırakıyorum o zaman. Bomba bir işe yaramayacak mı? Okey. Tamam, bıraktım. Şunları kullanacağım. Bunların hepsini alayım. Bunları kullanayım ya yolda. Şu silahı istiyorum ama bu silahın mermisi yok ya. Bu silah çok güçlü ama mermisi yok. Grenade Launcher mı alsam ya? Bana Grenade Launcher biraz daha mantıklı gibi geliyor. Ama bu silah çok iyi ya. Bunun mermisinden bulsam bu silah çok iyi. 44 Mac. Onu craftlayabiliyor mu? Handgun ammo oluyor sadece. Aa, bunlarla craftlayabiliyorum. Bunu böyle yaptım, ne oldu? Maviye döndü oğlum bu. Ha, eski haline getiriyormuş. Craftladığın şeyleri eski haline getiriyor. Küçültüyor ama şey veriyor onun yerine. Mavi. Yani bir şeyleri parçalamana yarıyor yani özetle. Separating agent diyor oğlum zaten, ayrıcıymış. Okumuyoruz ki. Okusak çözeceğiz de. Ya Grenade Launcher mı? Ben bu silahı çok sevdim ya. Bana Machine Gun da çok boş geliyor burada ama Machine Gun'ın mermisi çok işte. O yüzden alasım var. O zaman bir şeyleri ayıralım ya. Ayrıştıralım. Bence şeyleri ayrıştıralım. Ver bunu. Bunu da ver. Şunu da ver. Bunu ayrıştır. Bunu ayrıştır. Ama herb'ı alıyor işte. Kötü yanı o. Ver, gunpowder yapalım onunla. Gunpowder için kullanalım.
Aynen. Bayağı mermimiz var. Lan granit launcher'ı neyle yapıyorduk? Solid fuel. Keşke solid fuel yapaydık. Mavilerle. <laughs> Kalmadı ki. Şunu da ver. Bunu alayım onun yerine. Bunun mermisini umarım bulurum ya. Kesin değil mi? Bundan sonra bir daha şey çıkmayacak bak. Kutu değil mi? Ona göre ya grenade launcher alacağım. Çünkü ikisinde de silah mermisi yok zaten. Değişen bir şey olmaz yani. Kalmadı kanka zaten şeyim. Aa, maviden kalmadı. Son, okey. Ne alsak ki? Ne alsak? Ha, Grenade Launcher da çok güçlü bu arada. Ben Grenade Launcher alacağım ya. Boş ver, belki Grenade Launcher. Grenade Launcher mı yoksa diğer silah mı? Hangisi, ne diyorsun? First al, al bir tane daha al. Yapardım onu diye almadım ya. Yer kaplar şimdi. Bunu kullandım. Bir tane burada kullandım. Dur bekle, şunları alayım önce. <laughs> Avradını sikeyim. Tabii canım, save alacağım gitmeden. Baksana kanka, artık şey alamıyorum. Dışarıda bir şey var. Onları nasıl alıyoruz acaba? Baksana daha mermi var, mermi alamıyorum. Sence hangisini alayım? Grenade Launcher'ı mı alayım, diğer silahı mı alayım? Gunpowder atayım mı? Mermi yapardık onunla ya. Şöyle yapacağım. Bunu da salıyorum. Güçlü kitleri aldım. Öyle yapayım. Belki mermisini buluruz. Ha? He lan, bıçağı da atarım. Ne yapacaksam bıçağı.
Grenade Launcher'da mermi yok ki. İki mermili Grenade Launcher. İki mermisi var sadece. Ama yüksek damage'i var. Şöyle olsun ya. Böyle iyi bence. Böyle iyi. Aynen, bence de submachine'le bitiririm. Baksana şurada mermi var, onu alamadım bile ya. O kötü oldu. Şunu bir bakayım. 1892 there was a collapse in the petrol mine. Ya eski maden yıkılmış, onun hakkında bir şeyler anlatıyor. Herbsal haftalık zaman olmaz mı? Tamam. Mermiyi alayım onun yerine o zaman. Zaten bu kadar fazla mermiyle ölmem herhalde ya. Abi de özel mermiymiş. Okey. Direkt onu kullanalım o zaman önce. Ah. Tamam. Tamam. Kaydı.